Gençlik dönemi insanın maddi olarak gücünün zirvesinde olduğu, manevi açıdan da bazı duygusal farklılıkların yaşandığı dönemdir. Yüce dinimiz İslam gençlere özel bir önem vermektedir. Mesela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerife göre şöyle buyurmaktadır. İnsanlar arasında Allah'ın en çok sevdiği kimse kötülükleri terk edip iyiliklere yönelen gençtir. Buhari'de geçen başka bir hadis-i şerife göre sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mahşer gününde Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek yedi grup insanı sıralarken bir grup olarak da şunu zikretmektedir. وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Gençliğini Allah'a kullukla geçiren kimseler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ise mağaraya sığınan iman sahibi gençlerden, Ashab-ı Kehf'ten bahsedildiğini görmekteyiz. İslam tarihini incelediğimizde ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman edenlerin çoğunlukla gençlerden oluştuğunu fark ederiz. Adeta İslamiyet gençler vasıtasıyla dünyaya yayılmış ve kalplerde yer edinmiştir. Rabbim bizlere gençliğimizi her daim hayırlı işlerde geçirmemizi nasip eylesin. Sağlıcakla kalın.